Bismillahirrahmanirrahim. Zikriyatu ceddi, dedemin anıları. Fi yevmin min eyyamil ahadi, pazar günlerinden bir gün, kânel cevu müşmisen, hava güneşliydi, müşmis güneşli, ve cemilen ve güzeldi. Ve kânet ümmi, ve annem, kad da'at, davet etmişti, ceddi dedemi, ilel gadai, öğlen yemeğine, ma'ana bizimle birlikte, yani bizimle birlikte öğlen yemeğini yemesi için annem dedemi davet etmişti. Kâne maridan munzu şehrin, dedem bir aydan beri hastaydı. Kânedeki e, zamir kânenin ismi olur, ceddeye dönüyor. Vel ane, şu anda huve dedem, yani o dedem bi hayrin iyidir elhamdülillah, hamdolsun. Bir diyalog metnidir bu. Evet, ebi babam, ehlen ve sehlen ya ebi. Dedeye söylüyor. Hoş geldin baba. Nevverte beytene, evimizi aydınlatın. Burada ehlen ve sehlen ya ebi demiş. Şimdi e, Arapçada e, muhatabına ya diye hitap edebilirsin ama Türkçe'de bunu e, kullanmadığımız için tercümeye geçmiyor. Yani ey babam diye tercümeye e, geçmiyor. Babam diyeceğiz. Ehlen ve sehlen ya ebi, babam hoş geldin. Nevverte beytene, evimizi aydınlattın. Ceddi ehlen biküm, hoş bulduk. El beytu münevverun bi vücudikum ya evladi. Çocuklarım, ev e, sizin varlığınızla e, aydınlıktır. Bu aslında pek e, Türkçe'de e, kullanmadığımız bir e, hoş geldin diyaloğudur. İşte evimizi aydınlatın. Ondan sonra karşıdaki kişi ev zaten sizin varlığınızla aydınlıktır. Bunu pek Türkçe'de kullanmıyoruz. E, ama kelime anlamını bilmemiz açısından iyidir. Mesela nevverte aydınlatın, beytene evimizi. Yani şöyle diyebiliriz. Mesela evimize şeref verdin. E, işte ev sizinle e, şeref buldu gibi tabirler bunun yerine kullanılabilir aslında. Tabaktu, evet anne diyaloğa giriyor. E, tabaktu at'imeten şehiyeten, lezzetli yemekler pişirdim min eclike ya validi. Babam senin için lezzetli yemekler pişirdim. Etemenne en tu'cibeke, umarım beğenirsin. Tafaddalu, buyurunuz, ilel maide, sofraya. Sofraya buyurunuz. Ceddi, evet dedem, selimet yedaki, eline sağlık, yebnetiyel cemile. Güzel kızım, eline sağlık. Bakın yine nida edatı ya geldi ama Türkçe'ye aktarmıyoruz. Ebi bil afiye heniyen. Afiyet olsun. İkisi de aynı anlamda. Afiyet olsun.
Hazihil maide, bu sofra, zekkeretni zekkeretni bi eyyami şebabi. Benim gençlik günlerimi hatırlattı bu sofra. Keyfe kânet keyfe kânetil hayatu fi ahdi şebabike ya ceddi? Dedem e, hayat gençliğinde nasıldı? Keyfe nasıl, kânet idi, nasıldı? El hayatu hayat fi ahdi e, şebabike gençliğinde, yani gençlik döneminde, zaman kavramı. Ya ceddi dedem. Evet, şimdi dede açıklayacak. Kuntu zalike, ben e, zalikel hin o zaman e'işu yaşıyordum ma'a üsreti ailemle birlikte fil kariye köyde. Köyde ailemle birlikte o zaman yaşıyor idim. Yani yaşıyordum. Evet, e, e'işu artı e, hikaye kipi yani kâne ile kullanılmış, yaşıyordum ailemle birlikte o zaman. Kuntu esteykizu mübekkiren, ben erken uyanıyordum. Esteykizu uykudan uyanmak. Mübekkiren erken ve ezhebu ve gidiyordum. Ma'a validi babamla birlikte ilel gâbeti ormana lil ameli çalışmak için. Kâne validi babam yakumu bi hirasetil gâbeti orman bekçiliğini yapıyordu. Yani orman bekçisiydi. Evet, yakumu bi kalıbı önemli e, bir e, kalıp. E, fiil artı e, harf-i cer bi ile kullanılıyor. Yakumu, evet, o fiili yani kendinden artık sonra gelen fiili e, yapma anlamında. Mesela yakumu bi onu yapıyor. Ne? Bi hirasetil gâbe orman bekçiliğini. Kuntu aktifu ben e, topluyordum. El futre e, mantar vel feravile çilek vel kesta vel kestenae kestane vel ineb üzüm vel kerez kiraz bunları topluyordum. Fi ba'dil ahyani bazı zamanlarda kunna nezhebu gidiyorduk ile nehri e, nehre gidiyorduk ve nastadu es-semeke balık avlıyorduk. Kânetil hayatu ecmel hayat daha güzeldi ve eshelu minel an. Şimdiki zamandan yani şimdikinden daha kolay ve daha güzeldi hayat. Keyfe kânet eyya eyyamu Ramazan fi ahdi şebabik? Peki e, baba soruyor dedeye. Gençliğinde Ramazan günleri nasıldı? Ya validi babam. Uridu en tesma'a ibneti minke zikriyatik. İstiyorum İstiyorum kızıma, evet kızıma senden bu anılarını dinlemen, dinlemesini istiyorum. Yani kızıma di, e, söylemeni istiyorum ki kızım da bunları dinlesin. En tesma ibneti, kızım dinlesin, minke senden zikriyatike. Evet, kızım senin hatıra, hatıralarını, anılarını e, dinlemesini istiyorum. Yani senden hatırat, hatıratlarını, hatıralarını, anılarını e, dinlemesini istiyorum. Kuntu ena, ben, evet, ve kullu şebabil kariye, ben ve e, köyün e, bütün gençleri nasumu, oruç tutuyorduk tavale şehri Ramazan, Ramazan ayı boyunca. Kunna nuftiru, e, iftarımızı açıyorduk meal cirani, komşularla birlikte, fil mesai, akşam vaktinde, yani e, akşam ezanı vaktini kastediyor. Kullu vahidin e, minhum, komşulardan her biri kâne yuhdiru ma'hu, e, yanında getiriyordu. Nev'an minet ta'ami et-taklidiyyi, et-taklidiyye değil mi? Kâne yahduru ma'hu nev'an minet ta'ami et-taklidiyyi. Yerel yemeklerden, evet, yerel ya da geleneksel diyebiliriz. Yerel yemeklerden, geleneksel yemeklerden bir çeşit e, her bir e, komşu e, yanında getiriyordu. Ve fi vaktil iftari, iftar vaktinde, ba'de en nesma'a savtal mitfe'i, e, mitfe e, top, top sesini duyduktan sonra kunna nuftiru, iftarımızı açıyorduk. Thumme nusalliye el mağribe. Daha sonra akşam namazını kılıyorduk. Evet, burada savtal mitfe e, top sesi. Eskiden e, ezan sesi e, bugünkü gibi e, her tarafa gitmiyordu. Tabi teknoloji o zaman pek yoktu. Bu tabi eski e, bir metin. E, daha çok normal e, sade bir sesle ezan okunuyordu ve her tarafa gitmiyordu. Dolayısıyla e, top sesi e, kullanılıyordu iftar vaktinde. Bu hala devam ediyor. Ve ba'de zalike, bundan sonra kunna neclisu, biz oturuyorduk, ve netehaddesu, konuşuyorduk, ve neşrebu şaye, çay içiyorduk. Kunna kani'ine fi hayatine, biz hayatımızdan memnun idik. Yani hayatımızdan memnunduk. Ve kable ezanil işa, yatsı ezanından önce kunna Nahrucu minel beyti. Evden çıkıyorduk. Linusalliye salatel işayı. Yatsı namazını kılmak için. Ve salatet teravihi. Teravih namazını kılmak için ma'a ricalil kariyeti. E, köy adamlarıyla, köy erkekleriyle birlikte. Fil mescidi, mescitte. Evet, mescitte e, köy adamlarıyla, köy erkekleriyle birlikte e, teravih namazını ve yatsı namazını kılmak için evden çıkıyorduk. Ve ba'de salati teravih, evet, fil mescid, evet. Ve ba'de teravihi, e, teravihten sonra kunna nuşahidu, e, izliyorduk, seyrediyorduk. Ba'del el'abi et-taklidiye, geleneksel bazı oyunları seyrediyorduk. Misl Karagoz ve Ayvaz, Hacivat ve Karagöz. Ayvaz, Hacivat. Hacivat ve Karagoz, e, Karagöz e, gibi e, bazı e, geleneksel oyunları seyrediyorduk. Fi sahatil karyeti, köy meydanında. Kunna netesella bizalike, bununla vakit geçiriyorduk. Hatta saates sahuri, sahur vaktine kadar bununla zaman geçiriyorduk. Kem kâne cemilen, ne kadar güzeldi. Ve mâzâ kuntum tef'alûne fil a'yâdi. Bayramlarda ne yapıyordunuz? Evet, dede tekrar e, diyaloğa girdi. Fi nihayeti şehri Ramazan, Ramazan e, ayının sonunda, nihayet sonunda kunna nehtefilu bil idi, bayram bayramı kutluyorduk. Nehtefil kutlama demek. Bayramı kutluyorduk. Yani bayram yapıyorduk. Kâne sigaru, e, küçükler yezurune el kibare, büyükleri ziyaret ediyordu. Ve yukabbilune eydiyehum, ellerini öpüyorlardı. Küçükler büyüklerin ellerini öpüyorlar. Ve ye'huzune minhum, ve alıyorlar. Yani küçükler büyüklerden alıyorlar. Hedaya, hediyeler, sagireten, küçük hediyeler alıyorlardı. Ve ba'den nukudi, ve bazı e, para. Ümmi, evet anne, la tense ekle ta'amike ya validi. Babam yemeğini e, yemeği unutma diyor. Çünkü anne sofrayı kurmuş. Bunlar hep sofrada geçen diyalog. Evet, e, bu e, diyalog metnimiz bitti. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.